Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi beş otuz bir Ekim haftası Oğlak ve yükselen Oğlak burçları neler bekliyor, bunlardan bahsedelim biraz. Hafta içi arkadaşlar Venüs'ün oldukça aktif olduğu bir süreç söz konusu. Özellikle çarşamba gününde Venüs'ün Neptün'le stresli bir etkileşim yaptığını görüyorum. Perşembe gününe geldiğim zamansa Venüs'ün Jüpiter'le pozitif yönlü bir etkileşim var. Bunlar ne anlam ifade ediyor? Şimdi hepsinin üzerinden geçelim. Öncelikle Venüs içinde bulunduğumuz dönemde Yay burcunda, yani aşk ve ikili ilişkiler konusunda flörtöz etkilerden söz etmiştik burada. E, yetenek ve becerilerimizi ortaya koyarken özellikle yurt dışı yabancı bağlantılı konular, belki medya, iletişim, yayıncılık alanlarında e, bize biraz fayda sağlayabilir demiştik. Ancak tabii ki Venüs'ün yer aldığı alan siz Oğlak burçları adına bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz bir alandı. Belki gizli kalması gereken aşklara e, çekilme e, durumunu e, yaşamış olabilirsiniz. Neptün ise Balık burcundaydı. E, zaten hani onu yöneten gezegen ve hani Neptün biraz böyle sisli puslu, biraz kaos yaratan bir gezegen. Yani gerçekleri görmeyi aslında biraz engelleyen bir gezegen. Şimdi Venüs'le Neptün arasında stres varsa arkadaşlar, ilk başta tabii ki aşk ve ikili ilişkiler konusunda ele alacak olursak burada karşımızda veya yaşamış olduğumuz aşkla ilişkili karşımızdaki partnerin aslında tam olarak da e, düşündüğümüz gibi birisi olmadığıyla yüzleşme durumunu aslında ifade edebilir. Bir takım hayal kırıklıklarını beraberinde getirebilir. Diğer taraftan tabii ki parasal konularla alakalı içten içe yürüttüğünüz, finansal anlamda kazanç sağlayabileceğini düşündüğünüz bir takım işler, oluşumlar söz konusu olabilir. Neptün'ün buradaki stresi aslında buradaki kafanızda planlamış olduğunuz şeyin sizin için doğru bir şey olmadığını, hani biraz manipülatif yönde ve size para kaybına yol açabilecek bir yolda olduğunuzu gösterebilir. Hatta bu kaybı size yaşatabilir aslına bakarsanız. Neptün en basit anlatımıyla aldanma, aldatılma, kandırılma, dolandırılma gibi etkileri de ifade ettiği için arkadaşlar ve işin içinde Venüs olduğu için aşkta ve parada biraz temkinli hareket etmemiz gereken bir haftada olduğumuzu söyleyebilirim. Ancak <clears throat> Perşembe gününe geldiğim zaman yirmi sekiz Ekim'de Venüs'ün bu sefer Jüpiter'le pozitif etkileşimi var. Astrolojideki en şanslı etki diyebiliriz arkadaşlar buna. Çünkü astrolojinin iki iyicil gezegeninin pozitif yönlü birbirine destek vermesi bereket anlamına geliyor. Bu hem aşk ve ikili ilişkiler konusunda böyle hem de para konusunda böyle arkadaşlar. Üstüne üstlük Jüpiter şu anda içinde bulunduğumuz süreçte Kova burcunda, yani siz Oğlak burçları adına bu alan zaten para kazanç alanınızı simgeleyen e, pozisyonda. Venüs'ten alacağı destekle birlikte gerçekten hani finansal, parasal anlamda sizi mutsuz edebilecek veya rahatsız eden bir takım gündemleriniz varsa bunların üstesinden çok rahatlıkla gelebileceğinizi veya hafta başında yaşanabilecek olası e, bir takım e, kayıpların yerine yenilerinin gelebileceğini gösteriyor. Bu hem finansal açıdan böyle hem de aşk ve ikili ilişkiler açısından böyle arkadaşlar. Hani e, belki gerçekten gizli kalması gereken bir aşk söz konusuydu ve hani ondan yüzleştiniz ve sizi hayal kırıklığına uğrattı o kişi, ama hemen ardından Venüs-Jüpiter pozitif etkileşimiyle birlikte onun yerini alabilecek yeni bir takım kısmetlerle karşılaşabilme durumunuz da söz konusu olacaktır diyebilirim. Hafta sonuna geldiğim zamansa arkadaşlar otuz Ekim tarihi ilginç öne çıkıyor. Burada iki tane etkileşim var. Bunların ilki e, Güneş'le Satürn arasında stresli şekilde yansıyor. E, diğeri ise Mars Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Şimdi önce Güneş ve Satürn'den bahsedelim. Güneş e, astrolojide bizim kişiliğimiz, benliğimiz, egolarımız, gururumuz, kendimize özgüvenimizi ifade eden gezegenlerden bir tanesi ve içinde bulunduğumuz dönemde Akrep Burcu'nda ilerliyor. Yani sizin adınıza sosyal çevreniz, arkadaşlık ortamları, sosyal gruplarla temaslarınız, biraz daha popüler olduğunuz, ön planda olduğunuz bir süreci yansıtıyor aslında. Satürn ise Kova Burcu'nda, işte finansal kazanç alanınız içerisinde Satürn'de. İkisi arasındaki stres arkadaşlar, özellikle sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla beraber girişeceğiniz bir takım işlerde finansal bazı riskler olduğunu gösteriyor. Burada yapacağınız yatırım veya girişeceğiniz ortaklık konuları olabilir. Buralarda biraz daha temkinli hareket etmek, işin aslını iyi araştırabilmek, istikrarlı ve sürekliliği olabilmesi için ha biraz daha fazla üzerine yatabilmek, iyi değerlendirmek gerektiğini aslında gösteriyor. Aksi takdirde parasal anlamda alacağınız sorumluluk ilerleyen süreçte sizi e, hayal kırıklıklarına e, uğratabilir veya kendinize karşı özgüveninizi kaybetmenize yol açabilir anlamına geliyor bu etkileşim. Ama hemen ardından Mars tabii ki Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Bu çok güzel bir etki. Çünkü Mars Akrep Burcu'nu yöneten gezegen arkadaşlar. Dolayısıyla hani artık o Mars'ın simgelediği hırs, tutku, motivasyon, enerji, güç, strateji, bunları güçlü bir şekilde ortaya koyabilecek durumda olacaksınız. Ee, ve hani Akrep Burcu'na geçiş yaptığı için işte o sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, gruplar, kariyer kazançlarıyla alakalı gelirleri arttırabilmekle ilgili çok güçlü stratejiler kurabileceğiniz bir dönemdesiniz. Belki burada bazı arkadaşları eleme durumunda kalabilirsiniz. Yeni arkadaş gruplarına dahil olabilirsiniz. Mars stratejik anlamda sizin için fayda sağlayacak grup veya kişi kimse onu karşınıza çıkartacaktır. Onu elde edebilmekle alakalı size destek de olacaktır arkadaşlar. Aynı şekilde hani Mars'ın bu alanda yer alması, hani böyle o arkadaşlarla veya ayrılması gereken kişilerle e, mücadelenizde böyle hani onu kavga ederek, dövüşerek veya hani savaşarak yapmanız yerine daha güçlü stratejilerle ileride size pozitif yönlü geri dönüş sağlayabilecek e, güçte e, ortaya koymanızı, şekilde e, Bir şekilde o stratejileri güçlü bir şekilde yansıttığınız nokta itibariyle sizin bundan pozitif yönlü geri dönüş alabileceğiniz süreçleri ifade ediyor diyebilirim. Mars on üç Aralık'a kadar arkadaşlar Akrep Burcu'nda. Dolayısıyla bu konuştuğumuz konu sadece bu haftanın gündemi değil, aslında hani bütün Kasım ayı ve Aralık'ın ortasına kadarki süreçte bu şekilde güçlü stratejiler kurarak ilerleyebilmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Oğlak Burçları.